Evet arkadaşlar, merhaba. Ben bundan önce bir tane daha video çekmiştim biliyorsunuz. Onda çok fazla ses sıkıntıları vardı. Ondan sonra bir tane daha çektim ama onda kaydını almayı unutmuşum. Bugün sizlerle ikinci videomuzda beraberiz. Destemiz şöyle. Başlayalım. Hadi bakalım. Bol şans diyelim. Arkadan korumalar. İkiye atalım. Tam iki kere oldu. Yine kötü. Salacağım. Bu adam iyi oynuyor. Bu arada ilk videomu inşallah beğenmişsinizdir. Bence gayet eğlenceli bir video oldu. Tabii benim için bu hiçbir önem şey yapmıyor, taşımıyor. Sizin seyir zevkiniz benim için önemli. Tamam. Şimdi dünkü videoyla aynı şeyi yapacağım. Bu alıştırma turuydu. Yine azdan başlayıp ileriye doğru böyle kartlarımızı geliştireceğiz. Şimdi bir deste yapalım kendimize. Şu an ne kullanabiliriz? Bence dünkü desteğe benzer bir deste yapabiliriz. Bir barbar alalım.
Elektro alabiliriz yine. Elektro gerçekten iş yapıyor. Nerede elektro? Büyücüyü alalım. Elektroyu da alacağız. Elektro buz büyücüsünü de belki alabilirim. Elektro nerede ya? Allah Allah. Buz büyücüsünü alalım. Elektro. Şimdi atak kartı olmayan bir deste yapmayı planlıyorum yani. Atak kartı hatta yapalım ya. Büyücüler. Var var var. 5 3 4 5 ile 4'ü topla 9. Buzu çıkarabiliriz aslında ama düşüneceğim. İskelet ordusu güzel oluyor. Pekka alalım. Kulübe olarak Goblin kulübesi kullanacağım. Büyücülerden birini kesin çıkartacağım. Valkür alalım. Valkür iş yapıyor. Korumalar yerine kullanamam. Yani buz büyücüsü yerine kullanabilirim. Ya da Evil Wizard <clears throat> yerine kullanabilirim. Ama Valkür'ün gerçekten iş yapacağını bildiğim için yani Evil Wizard iş yapar ya, buzu çıkaralım. Başka ekleyebileceğimiz bir kart var mı? Yok gibi duruyor. Bir maç.